cihat ruhu, cihat şuuru olmuş olsa o e, zalimliğini orada yapamaz. Niye yapamaz? Çünkü sen zalimin karşısında mazlumun yanında olmak durumundasın. Senin ses çıkaracağını bilir. Kanuni Sultan Süleyman daha sadı altında oynatılan Fransa'ya ultimatum veriyor değil mi? İleride diyor, senin o karmış olduğun, o yattığın şey diyor, ülkeme serayetlebilir diyor. Ondan dolayı onu ya derhal kaldır veya sabahleyin ordumla yola çıkıyorum diyor. İşte bu cihat ruhu. Yahudi bunu bilmiş olsa oradaki kardeşlerimizi ezemez biliyor ki dünyada kimseden ses çıkmayacak. Ancak en fazlasını yapan bir açıklama yapacak, bir bildiri yapacak, bir lanet diyecek, gelip geçecek. Çünkü her şeyini esir aldım onun diyor. Yediği gıda benden, giydiği benden, kullandığı aracı, teknolojisi benden. Bana karşı gelemez diyor. Kurtulalım artık şunlardan. Uyanalım, özümüze dönelim. Boykotsa boykot edelim. Korkmayın artıktan kimse ölmez.